Oğlum ben ne zamandır Brawl Stars oynamıyorum lan. Oğlum ben en sonki videomu Burak'la çekmişim. Oğlum on bir Haziran lan. Gerçekten yuh, ben ne zamandır video çekmemişim. Oğlum Plants versus. Zombies videoma da aynısı oldu. Burada yirmi altı Kasım olduğuna bakmayın. Bu çok eski bir video. Hatta şeyini göstereyim ben size. Neyse orijinalini bulamadım. Neyse boş konuşmaya gerek yok. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar o yandan bu yana görüyorsunuz ki bir sürü bir sürü karakter açtım. Annemin telefondaki hesabı buna getirttik. Ondan bir sürü de yeni kostüm açtım. Melek Lili mesela. Melek Lili'yi çok seviyorum. Çok güzel bir kostüm. Neyse. Ee, şimdi isterseniz en yeni açtığım karakter Surge ile oynayalım.
Yes!
Ben geçen Brawl Pass aldığım için Brawl Pass alan olduğum için yani sıkıntı yok benim için. Ben şimdiki Brawl Pass'i de aldım. Şunu yeni açtım ben az önce. Ee, şu an e, anlayacaksınız ki bayağı kasılttım yani. Kasılttım. Kasıldım yani. Neyse isterseniz e, klasik modlarımızdan tek hesaplaşmaya girelim. O zaman piu piu başlasın. Oğlum bu ekranı özlemedik mi lan? Tabii ki özledik. Aga be. Başka güncelleme de gelmedi bu sezonda ha. Ağzımın suyu aktı, acıktım. Arkadaşlar Juju'yu açmadım ben. Juju keşke açsaydım diye şu an üzülüyorum. Juju iyi karaktermiş.
Oh my God.
Melek Spike. Arkadaşlar ben şeytanım bu arada. Onu açıkça dile getireyim. Şeytanım, şeytanım. Şeytanım. Şeytan diyor ki olanların hepsini anlat. Melek diyor ki hepsini gizle, arkadaşlarını yakamaz. Nasıl yakayım onu? Lan sıkıştım. Dın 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 dın. Osursalar öleceğim. Osursalar gebereceğim. iki bin dokuz yüz canım var. Ne dedim? Osursalar öleceğim demedim mi? Dedim. Evet, Surge ile maçımıza girelim. Bu sefer şu haritada oynayacağım. Günün adayları. Çift hesaplaşma. Acaba yine hangi otistik harita, harita gelecek? Harika. Harita.
Oğlum hadi. Aa! Ana hayalet modu var lan. Şerefsiz benim yani.
Oh my god.
Ama canı gitmiyor. Bu ne ama? Oğlum. Oğlum bu ne lan? Aa! Keşke para olsaydı. İkinci mi olduk? Üçüncü olduk. Ben buna kötüyü basarım aga. Sıra o vazgeçilmez agamız Kenji'de. Haydi bakalım Kenji'yle de bir oyuna girelim. Sonra da videoyu bitiririm herhalde. Bu o kadar uzun bir videoyu tutmak istemiyorum. Çünkü çok uzun oldu. Öldüm.
Oh my god.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Neden bu kadar kısa tutuyorum oğlum videoları? Geçenki sekiz dakika oldu neyse. Bu da beş dakika oldu. Evet arkadaşlar. E, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada büyük ihtimal bu videoya bayağı edit yapacağım. Bayağı montaj yaparken zorlanacağım, o yüzden bir like'ını bir, bir de bir aboneni unutmazsan çok teşekkür ederim. Bu arada elli beş aboneye bir abone kaldı. Abone olursanız sevinirim.